Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahoz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Format Factory bilgisayarınıza nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar e, web tarayıcımızı açıyoruz. Web tarayıcımızı açtıktan sonra fark etmez yani Mozilla, Explorer falan. Açıyoruz arkadaşlar hemen. Kusura bakmayın, internetim biraz daha. Şey yazıyor, Format Factory şimdi. Format Factory yazıyorsun abi. Şimdi Format Factory ne işe yarar? Ee, yani videolarınızı dönüştürmeye yarar arkadaşlar. E, görüntü kalitesini falan e, düzeltmenizi sağlar arkadaşlar. Hemen gezginlere giriyoruz arkadaşlar. Gezginlerde dört bir dört nokta bir nokta sıfır güncelleme C iki bin on yedi arkadaşlar. Kesinlikle işte güzel programdır. Ya fotoğraflarınızı her şeyinizi dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. M P üç, V M A, O G G, yani ne istiyorsanız arkadaşlar. Sisteminizde uygunsa zaten şurada bir tık işareti olacaktır. Bütün bilgisayarlara girebilir arkadaşlar. Buradan indir diyorsunuz. Ben demişim arkadaşlar, bütün her şeyi kabul ediyorsunuz. Zaten kaç megabaytlık arkadaşlar, hemen bakıyoruz. Kaç megabaytmış? Bu kısa yol. Ya az elli falan vardır. Bütün kurulumları hallettikten sonra arkadaşlar hemen bir şekilde hızlı bir şekilde Format Factory'yi açıyoruz. Şimdi buradan mesela dil var arkadaşlar. Bu dili şuradan İngilizce falan otomatik falan ayarlayabilirsiniz. Şimdi mobil aygıtınıza bağlamak istiyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıklayacaksınız. Şimdi mobil aygıt, Android, Apple, iPhone'lara bile olabiliyor yani. Bütün telefonlara oluyor arkadaşlar. Şimdi mesela bir videonu şey yapacaksın. Boyutunu küçülteceksin. Buraya gideceksin abi, M P dört A V şimdi. A V'ı seçtim ben. Çıktı ayarı diyoruz arkadaşlar ilk önce. Mesela dur. Dur abi. Şuraya ayarlıyoruz arkadaşlar kendinize göre. Sonra tamam diyoruz. Şuradan mesela şunu böyle sürüklüyoruz arkadaşlar. Onu sürükleyen sonra zaten oluyor otomatikman. Öyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan klasör de ekleyebiliyorsunuz. Yani sonra başladığında zaman buraya başla diyorsunuz arkadaşlar. Bittiğinde bir ses geliyor. Hatta sizinle birlikte deneyelim. Şöyle ne yapalım? Bir şey yok ya abi. Dur. Şöyle, şöyle yapalım. Şunu yap mesela. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra eminseniz tamam diyorsunuz. Sonra başla diyorsunuz. Başla dedikten sonra burada seçenekler var. Mesela diyor ki dönüştürmeden sonra bir süre kapatabilirsiniz. Ona tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bakıyorsun çok hızlı gidiyor yani. Kaç megabaytlık şey çok hızlı gidiyor arkadaşlar. İsterseniz doldurabilirsiniz. Seçenekler var. Burada bütün ayarlar arkadaşlar. Ben çok anlamıyorum ama bütün ayarlar var arkadaşlar. Çizgi film efekti, advanced falan, falan arkadaşlar. İnternetle ilgili bir şey yapabiliyorsunuz.
Format Factory de böyle bir program arkadaşlar. Bir de şey var. Bunlar nereye gidecek? Mesela şurada var arada görüyorsunuz. Bunu düzenleyebiliyorsunuz. Bunu düzenledikten sonra o Format Factory klasörü mesela bir şey dönüştürdüğünde oraya gidiyor arkadaşlar. Oraya tıklayıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu videoyu da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.